Şimdi dilerseniz ekonomi gündemini konuşalım. Her sabah saat 9'da olduğu gibi stüdyo konuğumuz ekonomist Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Muhammet Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. Yayınlar, iyi haftalar diyorum.
Çok teşekkürler. Biz de izleyenlerimize iyi bir hafta dileyelim. Ekonomi anlamında da yeni düzenlemelerin olduğu bir haftadayız aslında. Farklı farklı gündem maddeleri var. Fakat öncelikle Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalar bence çok kritik, çok önemli. Kamuda artık tek maaş alınacak ve o maaş da en yüksek devlet memuru maaşı olan 92.000 TL'yi geçemeyecek şeklinde.
Evet.
Birazcık açalım çünkü bazı tartışmalara neden olabilecek bir başlık aslında bu tek maaş konusu. Birden fazla işte çalışılsa dahi, yani kaç işte çalışılsa çalışılsın dedi Bakan Şimşek.
Aslına bakarsanız bu ikinci maaşı bunu geçemeyecek.
Tek maaş alacak. Hı hı.
Yani zaten birden fazla kamuda maaş alınması zaten sorundu ve buna ilişkin de bir kamuoyunda bir algı vardı, olumsuz bir algı ve bu önlenmek isteniyordu.
Tabii. Tabii ki, tabii ki.
Kamu tasarruf ve verimlilik paketi adı altında buna bir sınır getirildi. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci eğer maaşlar ve ücretler varsa buna bir sınır getirilecek dendi. Yani asıl maaş kalacak. İkinci, üçüncü, dördüncü maaşlar varsa onlar belli bir sınır geçemeyecekti. O yüzden 92 bin lira kamuda en fazla maaş alan kişinin maaşı bu seviye geçemeyecek sınır konmuş. Bence çok yerinde bir uygulama.
Biraz açar mısınız bu dediğiniz şeyi?
Evet.
Ben tam anlamadım çünkü.
Şimdi burada biliyorsunuz bir valinin organize sanayi bölgelerine doğal olarak bir başkanlık yapma durumu var.
Bundan sonra bir memur, yani işte kamu çalışanı tek maaş mı alacak?
Kendi maaşını zaten alıyordu ama görevi ve liyakatinden dolayı o kişi başka alanlara kullanılmak istendiği için başka görevlere atanıyordu.
Tamam.
Mesela bir vali, ilin valisi organize sanayi bölgelerine doğal başkanlık yapıyor.
Evet.
Organize sanayi bölgelerine doğal başkanlık olması ne demek? O OSB'dekilerin ayda bir valiyle toplantı yapması, sorunlarını ona iletmesi anlamına geliyor. Yoksa vali randevu alacaklar da gidecekler de bulacaklar da sorunu iletecekler.
Tamam.
Şimdi bunun gibi doğal yoldan başkanlık yapılan yerler var. Doğal yoldan atanan yerler var devlet memuru, yüksek kademedeki devlet memurunun. Yine bununla birlikte mesela bir Merkez Bankası Başkanı ya da bir bakan yardımcısının bankalarda yönetim kurulu üyelikleri ya da başka bir şekilde görevleri olabiliyor. Bunlar neden oluyor? Eşgüdüm ve koordinasyon daha fazla olsun diye ya da vatandaşın lehine, reel sektör lehine olsun diye yapılan uygulamalar.
Tamam.
Ama tabii bu atanan kişiler yüksek liyakate sahip kişiler. Maalesef bazı tırnak içerisinde liyakate sahip olmasa atanmış kişiler de olabilir.
Tamam, o farklı bir nokta ama evet, maaş noktası
Ama genele yayıldığı için kötü örneklerde bunlar engellenmek isteniyordu ve şu anda engellendi. Tasarruf verimlilik paketi altında bu Sayın Mehmet Şimşek bunun değişeceğini ve birden fazla maaş alanlara bir düzenleme yapılacağını söylendi. Şimdi
düzenleme değil, direkt şöyle bir ifadesi var. İsterse 25 yerde çalışılsın, bir yerden maaş alınacak dedi.
bir müfettiş düşün, Maliye Bakanlığı bir müfettiş düşünün.
Direkt kesme anlamına geliyor.
Maliye Bakanlığı müfettişi bir yerde maaşını alacak, sonraki maaşlarına bir sınır getirilecek. Yani yoksa burada sadece bir tek maaş almakla birlikte bunun yapılması,
Ama isterse 25 yerde çalışılsın, bir yerden maaş alınacak demek Bir maaş anlamına gelmiyor mu? Bir maaş alınacak anlamına gelmez mi bakanın açıklaması?
Bendeki bilgi asıl maaşından sonraki diğer maaştan ilişkin bir sınırlama. Çünkü kamu düzenlemesi böyleydi. Meclise sevk edilecek. Olması gereken de ilk maaşı kendisinin olmalı. Birden fazla ücretlerinin bu sınıra tabi olması. Yoksa burada kişiler başka görevleri almak da istemeyebilir. Çünkü doğal olarak yapması gereken görevleri de var. O yüzden buna bir sınırlama geldi diyebiliriz ve yerine ve doğru uygulama.
Bu noktada sizin de bahsettiğiniz bazı algılar söz konusuydu. Biz yine de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ilk gün göreve geldiğinde yaptığı bir açıklama vardı. Benden duymadığınız hiçbir şeye inanmayın diye. Bu kapsamda beyan esastır noktasında Bakan Şimşek'in açıklamasını da aslında esas almakla mükellefiz.
Evet. Tabii.
Burada da dediği ifade işte bir yerde isterse 25 yerde çalışsın tek maaş. Bunu net bir şekilde ifade etti bakan.
Eğer sadece şu anda en düşük memur maaşı 40 bin seviyesinde. Yüksek bir kademede birin dördünde bir pozisyon aldığı maaşlar 90 binler seviyesine geldi. Şu anda kamuda 10 yılın görevinin süresini tamamlamış Maliye Bakanlığı bir müfettiş şu anda işte 70-80 binler civarında alıyor. O müfettişin ek görevleri, tahsisatları olabiliyor. Şimdi 92 bin rakamı şu anda bu maaşlara göre sınırlı. Çok düşük kalmış. Bendeki bilgi kendi maaşını alacak. Bundan sonraki maaşları o sınıra tabi olacak. Ama sadece 92 bin liraya sınırlanırsa bu bayağı bir düşük kalmış diyebiliriz.
Peki bu noktada o zaman şunu da konuşmaya...
Tabii meclise daha sevk edilecek. Yani meclise sevk edilmedi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Mecliste bu hafta görüşülmeye başlanacak. Vergi paketi biliyorsunuz gelmedi. Sayın Mehmet Şimşek'in söylemiş olduğu biliyorsunuz. Bu benim ağzından çıkmayan hiçbir şeye inanmayın açıklaması vardı.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Son vergi paketi inanılmaz bir manipülasyona tabi oldu. Sanki bir yurt içi çıkış harç pulu bütün paket bu şekildeymiş gibi yansıtıldı. O yüzden bekleyelim görelim meclise sevk edildiğini.
Şimdi bu noktada ekonomiye katkısı ne olur diye sormak isterim size. Hem ekonomiye katkısı ne olur hem yani evet rakamsal bağlamda ekonomiye katkısı ne olur? Bir de bir algıdan bahsetmiştiniz. Var olan bir algıdan bahsetmiştiniz. Bu algının kırılmasının da ekonomiye bir katkısı olur mu olmaz mı?
Ekonomiye katkısı tutar bazında burada ölçmek çok cüzidir. Yani buradaki devlet memurunun ikinci, üçüncü maaş almaması burada ekonomiye ve bütçeye çok cüzi bir katkısı olacaktır. Çok küçük bir derecede katkısı olacaktır. Ama bunun yeni ekonomi yönetiminin her alanda önlem aldığının, her alan tasarrufa gittiğinin ve verimliliği artırmaya yönelik işlemler yaptığının bir göstergesidir bu. Çünkü uzun zamandır evet bu liyakatli insanların, kendini geliştirmiş kişilerin, az önce örneğini verdim, bir valinin organize sanayi bölgesinde başkanlık yapması o OSB'dekiler için olumlu bir avantaj. Şimdi vali evet ikinci bir maaş almasa bu görevi yapmaz mı? Kesinlikle yapar. Ama hakkı mı? Zaman ve mesaisine göre bu parayı alması hakkı. Onun için burada paradan ziyade algıyla alakalı bir durum söz konusu. Vatandaşımız bu düzenleme istiyordu. Yurt dışındaki örnekler de tabii buna göre, hatta bizim devlet memuru kanunumuzda bir memurun maaşından daha fazla bir bedelle Hediye alması halinde ne yapacağı yazılmıştır. Kanun düzenlenmiştir. Bu da düzenlenmesi gereken bir şeydi. Şu an düzenlendi. O yüzden vatandaşın algısı olarak da ekonomi yönetiminin toplu bir şekilde her alanda faaliyet gösterdiği, her alanda önlem aldığı, düzenleme yaptığı ve rasyonel zemine döndüğüne ilişkin çok büyük bir adım diyebiliriz. Çünkü ekonomi yönetimi algının bir bütündür. Bakın Sayın Mehmet Şimşek göreve geldiği ilk günden beri söylem dilini çok iyi kullandı. Ve bununla beraber de eylem diliyle birlikte faizler artırıldı, banka sterilizasyon araçları kullanıldı ve enflasyon bakın aylık %1.64 düştü. Ama son vergi paketinde özellikle borsadaki düzenlemeye bakın dikkat çekmek istiyorum. 11 binler seviyesine gelmişti borsamız. Sayın Mehmet Şimşek borsaya ve kripto varlıklara ilişkin bir vergi gelecek açıklaması bile 11 binler 10 bine düşmesine sebebiyet verdi. Yine aynı şekilde Bloomberg'deki bir yayında hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam bir yayınında vergi paketinin ne kadar doğru olduğunu açıkladı ve bunun yanında bu pakette yok ama ikinci pakette gündeme gelebilir dedi. O zaman bile yine tekrar borsamız düştü. Bakın biz borsamızın stabilizasyon olması gereken bir dönemindeyiz. Nasıl döviz kuruna bunu sağladıysak yabancı yatırımcı da borsa dalgalanmayı görmek istemiyor. Yerli yatırımcı da bunu görmek istemiyor. Düzenli bir şekilde borsanın seyrettiğini, üstüne koyduğunu görmek istiyor. O yüzden söylem dili çok önemli. Algı çok önemli. Vergi paketinde de yani sadece motokuryeler üzerinden bağışlardan vergi alınacağı açıklaması yapıldı. Bakın bunun üzerinden vergi alınmayacağı ortaya çıktı. Asıl pakette motokurye ve bağışlardan vergi alınmayacak ama taksi plakasına sahip olan kişiler basit usulle vergilendiriliyor. Yani bunlardan vergi alınmıyor. Bakın bu getirilecek dedi Mehmet Şimşek ama bu hiç açıklamaya konmadı, hiç gündeme gelmedi. Sanki bütün vergi paketi motokuryelere üzerinden alınacak vergiye kalmış ya da yurt çıkış harcı 150 TL 3000 liraya fahiş bir şekilde artacakmış şekilde manipülasyon neden oldu. O yüzden olanın çok iyi anlatılması gerekiyor. Yine kamudaki bu ikinci ücret meselesi, üçüncü, dördüncü, beşinci ücret meselesi tırnak içerisinde bazı kötü örnekler olabilir. Ama genelinde liyakatli, yıllarca kendine emek vermiş, devlet memuru olmuş, kendini geliştirmiş kişilerin birden fazla görev aldığıyla alakalı fazla ücret almasına ilişkin bir durumdu. Burada tabii bir sınır getirmesi gerekiyordu. Bu sınır getirildi. Tasarruf verimlilik paketi altında bu düzenleme bu hafta meclise gelecek.
Huzur hakkı ve görev tazminatı varsa onlar da hazineye aktarılacak.
Onlar da eğer bu sınırı aşarsa, kaç tane görev alırsa alsın, ne kadar ücret alırsa, evet, huzur hakkı, tazminat, görev tazminat, yurt dışı tazminat ne varsa hazineye, yani bunu ölçmek zor Kaan Bey.
92.000 TL'yi aşar. Buradan ne kadarlık bir gelir beklenebilir?
Yani çok cüzi bir etkisi olacak ama algı olarak çok büyük bir etkisi var.
Algının getireceği farklı bir etkiden de bahsedebilirsiniz o zaman.
Evet. Çarpan etkisi daha fazla algı olarak.
Son olarak bu konuya ilişkin söylemek istediğiniz bir detay var mı? Alayım çünkü sonrasında başka bir konuya geçeceğim.
Vergi paketi şu anda bu hafta da meclise gündeme gelmiyor. Temmuz'un 3. haftasına kadar meclis çalışacak. Muhtemelen belki biraz daha uzayabilir. Daha ilk haftada burada bu tasarruf paketine ilişkin bazı önlemler var. Birkaç tane düzenleme var ama vergi paketi daha meclise gelmedi. Daha iş dünyasıyla görüşmeler devam ediyor diyebiliriz. Yani Gelir Başkanlığı'nın çıkarmış olduğu o broşür ve paket daha geçerliliğini korumuyor şu anda.
Peki. Hazine Bakanlığı şimdi ulusal taşıt tanıma sistemini devreye alacak ki bu noktada bir süredir konuşulan bir detay vardı. Akaryakıt istasyonlarına yönelik bazı iddialar, orada Vergi kaybı oluştuğu için o vergi kaybının önlenmesine yönelik yapılan düzenlemeler ve Bakan Şimşek'in şöyle bir açıklaması var.
Evet.
2022 yılında, hemen veriyi de okuyayım, 75 milyar değerinde usulsüz fiş ve fatura nedeniyle yıllık en az 15 milyar lira seviyesinde bir vergi kaybı olduğunu açıkladı ki 15 milyar lira yani vergi kaybı, siz daha iyi değerlendirirsiniz ama çok ciddi bir sayıdan, çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Bu düzenlemenin ekonomiye etkisi ne olur ve bu vergi kaybını ne kadar oranda engeller?
Ben öncelikle vergi müfettişliği yaptığım zamandan biz de bu incelemeleri yaptık. Burada yurt dışından gelir yakıtlar rafineriye, rafineride bunlar işlenerek dağıtım yapılır. Yani aslında A, B, C markası almanız fark etmez. Aynı rafineriden aynı ürünler alınır. Bu ürünlerle birlikte bunlar buradan çekilir. Burada marker olmaksızın, yani Türkiye'nin imzası, Türkiye'nin millileşmesi olmadan hiçbir yakıt çıkmaz. Ama burada çıktıktan sonra fatura kesmeme durumları olabilir. Bazı maalesef akaryakıtlarda özellikle İç Anadolu Doğu bölgelerinde petrol istasyonunda yedek tanklar, ikinci yakıtlar olur. Yani resmi tanklar olur ve ikinci yedek tanklar olur. Bunlara yönelik Maliye Bakanlığı yıllarca çok ciddi mücadelesi oldu ve bunun ortaya çıkartıldı. Ve bununla birlikte işte gidersiniz mesela bir akaryakıt istasyonuna, sizin plakanız 34 ABC 100'dür. Ama size 34 ABC 200 plakasını girer ya da maalesef oradaki pompa istasyonu çalışan kişi kendi para oradan işletmeden para kaçırmak güdüsüyle farklı plakaya girer. Burada aslında hem akaryakıt istasyonu sahibinin zararı var hem devletin zararı var. Uluslararası taşıt tanıma sistemi gelmesiyle beraber bu geçen sene yapılan bir düzenlemeydi 2023 yılında. İstasyona aracımız girecek.
Tamam.
Özel kaydedici fişe
Aracımı aldım, benzin dolduracağım, yakıt dolduracağım. Ne olacak? O süreç nasıl işleyecek?
o anda hemen oradaki çip bizim aracımız tanıyacak. Aynı bazı özel firmalar taşıt tanıma sistemleri var ya, giriyorsunuz hiç para ödemeden pompadan yakıtınızı alıyorsunuz, arabanıza binip gidiyorsunuz.
Aracımız nereden tanıyacak? Plakadan mı?
Tabii bir çip olacak, HGS etiketi gibi bir etiket olacak. Gel.
Biz bunu alacak, yani araç sahipleri bunu alacak.
Tabii araç sahibi, özel şu an araç sahiplerinde bu yok ama ticari araç sahiplerinde şu anda bu yapılacak, bu zorunlu. Daha sonra bireysel otomatik katılmak isteyenler katılabilecek bu arada. Girecek, o zaman ne olacak? Pompa istasyonu çalışan o pompacı farklı plaka giremeyecek. Ya da yakıtı dolduracak, fiş kesmemek zorunda kalmayacak. Mesela eğer kaçak bir şekilde o yakıt ikinci depolara, akaryakıt istasyonuna geldiyse, şimdi markalı araç, markalı yakıt normal depoya girer. Ama kaçak yakıt yedek depolara, kaçak depolara girer akaryakıt istasyonlarında. Orada girdiğinizde pompacı ben plaka girmemiş olamayacak ya da başka plaka girmemiş olamayacak.
Onun inisiyatifine kalmayacak ya.
Onun inisiyatifine kesinlikle kalmayacak. Böylelikle hem akaryakıt istasyonu sahibi başkasının hesabına bir akaryakıt istasyonunda bir akaryakıt dolmuş olmayacak, hem de fiş almaksızın o yakıt almamış olacak. Yani eğer biz hep konuşuyoruz IBAN'la alışveriş ve diğerlerini. Eğer fiş almasak ne olur?
Ya devletimiz KDV alamaz. Devletimiz vergi alamaz bu akaryakıt istasyonundan. Bizler de bunu kendi vergimizden düşemeyiz. O yüzden şu an otomatik araç girecek, hemen plakası tanımlanmış olacak. Dolduğu anda özel kaydedici cihaz var biliyorsunuz, o akaryakıt istasyonundaki ortadaki o kutu ÖKC cihazı. ÖKC'de otomatik bir şekilde fişimiz kesilecek ve tutar belli olacak. Yani başka bir plaka girme ya da plaka girmeme, fiş vermeme olayı ortadan kalkacak tamamen.
Peki. İşleyiş bu şekilde devam edecek. 8 milyon araçtan, yani 8 milyon aracın 713 milyar TL'lik bir yakıt tüketiminden bahsediyoruz. Yine çok ciddi bir rakam ve Bakan Şimşek'in açıklaması da biraz önce söylemiştik. 15 milyar lira seviyesinde bir vergi kaybı olduğunu söylüyor. Bu vergi kaybının önlenmesi, 713 milyar TL'lik bir yakıt tüketiminin denetlenmesi, izlenmesi, takip edilmesi ekonomiye ne kazandıracak?
Kaan Bey, bu devletimizin tabii sıkı takipleri var. Devletimiz gözünden hiçbir şey kaçmaz. Devletimiz her konuda muktedirdir, görür ama bu devletimiz yakalayabildiği tutar. 15 milyar TL. Bunu çok daha fazlasında tabii denetimli olan rakamlar bunlar.
Devletin görmesini sağlayan şey de denetimdir sonuç itibariyle. Doğru yapılmasıdır denetim.
Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde denetimsiz olan rakamlar had safhada. O yüzden çok daha büyük olacak ekonomiye katkısı bunun. Bununla beraber de vatandaşın artık kayıt içine girme algısı değişecek. Biz bu hep kayıt dışı bahsediyoruz ya, kayıt dışı nedir ya da kayıt içi nedir? Kayıt dışı demek deftere kaydetmemek demek. Yani kayda almamak demek. Kayda almazsan kayıt dışı olur. Bu şekilde olursa ne olacak? Artık kayıt altına girmiş olacak. Yani artık araç sahibi plakasına yazmış olacak. Araç sahibi de kendini fiş kesmeye, fiş almaya yönlendirmiş olacak. O yüzden burada kaçak akaryakıt devri neredeyse sona erdi diyebiliriz bununla beraber. Bütün araçların burada yakıt tüketimi takip edilecek. Özellikle şu da olabilir. Yani bir araç mesela kilometre hesabı belli. 100 kilometre ne kadar yakacağı belli. Ama çok daha fazla yakıt almış gibi mesela fiş alabilir bazı istasyonlardan. Şimdi araç oraya gitmese dahi oradan belki belli istasyonlardan buna fiş alınıyordu. Fiş alınırsa ne oluyor? O gider yazacak ve devlet daha az vergi alacak. Ya da sahte fatura kullanma oranları çok ciddi bir anlamda düşecek. Şimdi biz burada belli bir işletmede bir randıman hesabı yapılır, üretim hesabı yapılırken vergi incelemelerinde ve araçlarla, eğer araçlar varsa ya da elektrik tüketimi varsa araçların ne kadar yakıt tükettiğini ya da furyo ile çalışan, dizelle ya da motorla çalışan bir sistem varsa ne kadar tüketim olduğundan üretim ne kadar olması gerektiğini hesaplarız. Yani bir iplik fabrikasından örnek verelim. İplik 100 birim girdi, 5 metreye dönüştü. Buraya dönüşürken kullanılan akaryakıtın, kullanılan elektrik sarfiyatını biz hesaplarız ve bunun üzerine hesaplama yapılır. Bunun kayıt altına girmesiyle ve bununla beraber dijitalleşmeye geçilmesiyle birlikte devir 5G devri artık. Biliyorsun İstanbul Havalimanı'nda 5G artık kullanılıyor. Bununla beraber tüm dijital verilerle birlikte artık kayıp, kaçak ve kayıt dışılık önemli bir şekilde azaltılacak. Bunların tamamı aslında vergi paketiyle beraber kayıt dışı azalmasına yönelik, yani 15 milyar TL değil, bunun ekonomiye katkısı bir hayli fazla olacaktır.
Çarpan etkisi.
Konuşulandan çok daha fazla olacağını ifade ettiniz. Şimdi denetim dedik. Denetimden konuyu açtık. Ben bir diğer konuya geçmek istiyorum.
Tabii.
Akaryakıtla ilgili son eklemek istediğiniz bir detay var mı?
Akaryakıtla ilgili bu tabii çok ciddi bir şekilde sahte fatura incelemeleri, sahte akaryakıt istasyonu incelemeleri var. Bunlar bu incelemelerle beraber son bulacaktır ve cezalar ağırlaştırılacaktır. Hapis cezasıyla karşı karşıya kalınabilir. O yüzden dikkat etmelerini öneririm.
Şimdi tam da bu noktada denetim bir diğer cebimizi etkileyen, soframızı etkileyen, hepimizi etkileyen bir konu gıda, aynı zamanda gıda denetimleri, daha doğrusu fiyat tarifeleri.
Evet.
Şimdi biz Ticaret Bakanlığı'nın aldığı düzenlemeleri önceki günlerde konuştuk, önceki aylarda konuştuk. Bu kapsamda restoranların önüne fiyatların ya daha net bir şekilde, görünebilir bir şekilde yazılması ve bunun denetiminin sağlanması söz konusuydu ki 1 Ocak itibariyle yiyecek içecek hizmet sektöründe girdi bu düzenleme devreye.
Evet.
Bu kapsamda denetimler de aralıksız devam ediyor. Bir bilgi sizlerle paylaşacağım. Ticaret İl Müdürlükleri 114.567 firmayı denetledi. Ve bu kapsamda aykırılık tespit edilen işletmelere 47 milyon 43 bin 348 lira idari para cezası uygulandı. Şunu sormak isterim size. Biz zaman zaman restoranlarda fahiş fiyatları görüyoruz. Hala yaşayanlar var. Ben de yaşıyorum, siz de yaşıyorsunuz.
Hepimiz yaşıyoruz.
Ama bu denetimler bunu azaltmak için sizce yeterli mi, yoksa yeni düzenleme alınmalı mı? Yoksa şu ana kadar gelinen seviyeyi nasıl görüyorsunuz?
Bu ana kadar gelinen seviye vatandaşın çok tatmin olduğu bir seviye değil.
1 Ocak'tan itibaren. Değil.
Pandemi sürecinde biz bunu çok konuştuk biliyorsunuz. Patates ve soğan üzerinden bir siyaset yapılmaya çalışıldı yıllarca. Tencere siyaseti güdüldü yıllarca ve iktidarlar bunun üzerine devrilmeye çalışılıyor maalesef. Burada patates ve soğan üzerine yapılan algıyı hükümetimiz burada devirdi. Yine pandemi süreci bu algıları hepsini yok etti. Ama maalesef biz fahiş fiyatla mücadeleyi bu ticari, tırnak içinde yanlış anlamayın seyircimize özür dileyerek, ticari ahlaksızlığı yenemedik. Ama bu ticari ahlaksızlığı yenmek için biz vatandaş olarak da gittiğimiz yerde eğer bir fahiş fiyat varsa mutlak surette tepki gösterip gerekiyorsa oradan kalkıp yemek yemeyip ya da gerekiyorsa oradan hemen şikayet edip o şikayeti aramalıyız. Öncelikle denetim mekanizması bizde geçmeli, bizden geçmeli, kendimizden. Daha sonra devletimizden geçmeli. Çünkü devletimiz bakın kafe ve restoranlarda fiyatlar oynaktı. Yani gidiyorsunuz menüde 100 lira yazan bir şey önünüze geliyor 150 lira. Ne oldu diyorsunuz? İşte belli bir kısmı bahşiş. Ben ya da gelirken zam geldi işte enflasyon İktisatta var taban maliyeti de işte enflasyonun maliyetlerinden birisi de budur.
Gelirken zam geldi. <laughs> Yani öyle bir şey olamaz tabii ki ama.
Ayakkabılar gider gelirken menü fiyatlarına ilişkin eskir iktisattaki teoreme göre. Yani burada maalesef vatandaşlarımız bu önlemleri alacak, devletimiz de alacak ama ilk derecede burada alınması gereken önlemler var. Devletimiz buna ilişkin kanun tasarısını geçirdi. Burada ben hapis cezasının olmasını bekliyordum. Evet, burada çok ciddi bir şekilde
Şu ana kadar gelinen seviye, sonuçta bir seviyeye gelildi. Bir düzenleme yapıldı. Bu konuyla ilgili ilgilenildiği de belli oldu. Bu ayrı bir şey, ayrı bir detay.
evet
Fakat yeterli olmadığını söylüyor.
belli seviyede yeterli oldu. Daha yeterli olması için o 47 bin tane gidilen 47 milyon muydu? Çok özür dilerim.
Bir daha söyleyeyim.
Kaç belli sayıda gidilmiş ya.
47 milyon TL.
47 milyon TL kesilen tutar.
47 bin TL bir para değil mi? <laughs>
47 milyon TL kesilen tutarın hangi işletme kesildiyse rutin gelecek ay aynı yere tekrar gidilmeli. Çünkü bu kişiler zaten sabıkalı. Eğer bunlara gidilmez, diğerlerine gidilirse bunlar aradan kaçar. İlk önce bunların bir denetim ve kontrol altında tutulması lazım. Neden? Yeni çıkan yasaya göre. Çünkü fahiş fiyat mücadele kapsamında eğer bu kişiler bu cezayı tekrarlayacaklarsa artılarak uygulanacak. Eğer bir yılda 3 defadan fazla yapılırsa kapatma cezası verilecekti. Bunlar bir kere görülsün. Piyasa bunları gördükten sonra aa evet denetimler çok sık demek kapatmaya gidiyor dedikten sonra onlara çekinmeye başlayacak. Bu bir. İkincisi, büyük bütçeli işletmelerde kesilen cezaların maalesef bir anlam ifade etmediğini gördük. Yani kesilen 10 milyon lira ceza. Bakın yumurta üzerinden WhatsApp gruplarından bir organizasyon kuruldu biliyorsunuz pandemi sürecinde ve büyük marketler aynı fiyatlara yumurtayı sattı. Olmaması gerekirken. Verilen cezalarda ne oldu? Yani herhangi başka bir kaleme çok cüzi kuruşlar düzeyinde zam yaparak o cezayı ödemek zorunda oldular.
Şimdi biz tüketici avukatlarıyla konuştuğumuzda, yayınları yaptığımızda tabii ki biz bir sonuçta hukukçu olmadığımız için, avukat olmadığımız bütün cezaları tekte sayamıyoruz. Zaten hukukçular da bunu tekte sayamıyorlar ama onlarla konuştuğumuzda birazcık baktığımızda o cezaların, verilen cezaların işte denetimler sonucunda biz denetim diyoruz.
Evet, evet, evet.
Okey, kabul. 114 bin firma denetlendi. Ama ceza verildi, tamam ona da kabul.
Çok ciddi bir sayı bu arada.
Ama verilen cezada miktar olarak bakıldığında öyle çok...
İşte yeni kanuna göre bunlar artırıldı Kaan Bey. İkinci denetim de arttırarak, katlanarak bunlar uygulanacak. O yüzden bu kaç tane firmaya gidildiyse 113 tane firmaya bir daha gidilmeli gelecek ay. Ondan sonra bir daha gidilmeli. Daha sonra eğer caydırıcı ve yaptırıcı burada göründükten sonra diğer firmalara geçilmeli. O yüzden burada hapis cezasının gelmesi gerekiyordu. Ben bir sonraki aşamada mutlaka bunun getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve o kişinin ticaretten mene varana kadar bunu gitmesi gerekiyor. Çünkü bizim cebimizi yakıyor. Bir ceremesini bütün halk olarak biz çekiyoruz ve hükümet çekiyor. Bakın bu özellikle 31 Mart seçimlerinin ana nedeni, kaybedilmesi adı nedeni hükümet cephesinde ekonomi için enflasyon, enflasyon içinde emekli maaşları. Bakın burada bu eğer fahiş fiyat mücadele olmazsa ücretlerdeki yapılan zamlar bu fahiş fiyatla beraber eriyor. Ücretlere yapılan zamlar bir yerden sonra anlamını ve önemini yitiriyor. O yüzden devletimiz şu ana kadar mücadele yapılıyor. Mücadele yeterli ama yeterli olmasını biz bundan sonraki adımlarla göreceğiz. Bundan sonraki adımlar ne kadar caydırıcı yaptırımlı olursa eğer bu olur. Bakın belli bir cezalar kesildiğinde belli bir cenahtan, yani bir sektörün belli bir cenahından çok ses çıkar. Aslına bakarsanız toplumun genelinde de, o sektörün genelinde bu kadar ses çıkmaması gerekir. Yani bu kadar fazla tepki gösterilmemesi gerekir. Neden? İşte demek ki orada kanayan yaraya aslında biz tuz basmışız. Olumlu manada. Yani bunun üzerine gidilmişiz. O yüzden belli bazı sektörlerde bakın reel sektörü şu anda bazı sorunlar var mı? Var. Kredi ulaşım zor, finansta maliyetler yüksek. Bunları bir kenara bırakalım. Bunlara devletimiz zaten yardımcı oluyor. YİTAK, yatırım taahhüt Avans kredileri, diğer krediler çözüm bulmaya çalışıyor. Ama fahiş fiyatla mücadele biz bu sene sonuna kadar çözdük çözdük. Çözmezsek gelecek sene katılaşmış %40 enflasyon yolunda devam etmek zorunda kalırız. Ama göstergelerimiz diyor ki bugün itibariyle hem JP Morgan hem Standard Poor's yıl sonu enflasyonu %42,5'lar seviyesine çekti. Bakın Merkez Bankası üst limiti zaten %42. Yani demek oluyor ki Merkez Bankası'nın yıl sonu öngörüsüne yurt dışı yabancı kuruluşlar da yaklaştı, yakınsadı ve yıl sonuna doğru bunu yakınsayacak. Ama biz bunu yaparken eğer bu önlemleri, bakın ücretlere yapılan zamlar kısıtlı kaldı. Yani devletimiz imkanları ölçüsünde olması gereken %19.31'di memur emeklisine ve memurlara, o yapıldı, refah payı verilmedi. Bu arada hala belki mecliste düzenleme gelebilir. Daha meclis kapanmadı. Ben gelmesini umuyorum. Yine aynı şekilde SSK Bağkur emekli %24.73'lük bir artış aldı. Refah payı almadı. Biz bu bedeli ücretler olarak ödüyorsak eğer, kusura bakmasın, o zaman fahiş fiyat mücadele kapsamında fahiş fiyat uygulayanlar da, ticari ahlaksızlar da bu bedelini ödeyecek. Bu sene bu bedel ödeme yılı, acı reçetenin uygulanması yılı. O yüzden atılan adımlar yerinde, uygulanan politikalar yerinde. Bunlar meyvesini vermeye başladı. Cari açık düşüyor, ithalat azalıyor, bütçemiz fazla vermeye başladı. İlk defa burada 147 milyar dolar seviyesine çıktı Merkez Bankası rezervimiz. O yüzden bekleyip göreceğiz. Yıl sonuna doğru hedeflere emin adımlar ilerliyoruz diyebiliriz.
Peki, çok teşekkürler Muhammet Bey, önemli değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, ekonomist Muhammet Bayram bizlerle birlikteydi ve ekonomi gündemine genel bir bakış attık aslında. Yapılan düzenlemeleri konuştuk, denetimleri konuştuk. Farklı başlıklarımız vardı. Hepsiyle bir ilgili değerlendirmelerini aldık Muhammet Bayram'ın. Devam edelim.